Evli Yemek kanalından herkese merhabalar. Sevgili takipçilerim. Bugün cumartesi gününe özel nefis bol buberli domatesli soğanlı kavuruyorum. Birazdan güzelce piştikten sonra üzerine yumurta kıracağım. Bol acılı acı sevmiyorsanız hafif bir acı biber atabilirsiniz. Ayrıca kahvaltınızın yanına gevrek Susamlı poğaça Ve Beyaz peynirimiz Balımız Çilek reçelimiz Şöyle Güzel çilek reçelim Şöyle Zeytinli yeşillik taba Sizlere de Güzel bir fikir olsun diye gösteriyorum de şöyle Çıtır gevrek ve susamlı kaşarlı poğaçalar bu lezzetli menüyü siz de yapabilirsiniz sevgili takipçilerim bu sefer bol buzarlı soğan olsun istedim domatesli Sevgisi bol olsun istediğim için mümkün fazla kırmıyorum yine tercih size kalmış evet bu lezzetli hemen olduktan sonra artık sofrayı kurmaya gidebilirim. Devrek dışındayım. Evdeki, eldeki malzemelerle sizlere sade, leziz, güzel bir menü hazırladım. Sizlere de kahvaltılarınızı, çay saatlerinizi güzel bir fikir olsun. Huzurlu, bereketli sofralar sizin olsun. Evet sizlere güzel bir fikir olsun diye toplu bir kez gösteriyorum. Lezzetli menemenim. Acılı. Kaşar susamlı poğaçam. Çıtır gevreği. Peynirimiz. Çilek reçeli, bal ve de böyle roka, dereotuyla süslenmiş, nane ile süslenmiş zeytin tabağı. Sizlere de güzel bir fikir olsun. Herkese şimdiden afiyet olsun. Lütfen emek için Evde Yemek kanalına gelip abone olmadan çıkmayınız. Abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yanında bir de demlenmiş çayla demlenmiş çay olmasa olmazımız. Herkese afiyet olsun. Evde Yemek kanalında tekrardan görüşmek üzere.